Çünkü Allah Kur'an'da emrediyor. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler! Sen Müslüman değil misin ya? Bu ayeti okumuyor musun sen? Bak ne diyor? Ey Müslüman diye sesleniyor Allah. Ey mümin diye sesleniyor. Ey mümin. İman ettin mi Allah'a? İman ettin mi Resulullah'a? Sana sesleniyor ayet. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. La tettehizul kafirine evliyâi min dunil müminin. Müminleri bırakıp da kafirleri dost edinmeyin diyor Allah. Emrediyor, rica etmiyor. Rica etmiyor, tavsiye etmiyor. Emrediyor. Müminleri bırakıp kafirleri dost edinme. Eturidûne en tec'alû lillahi aleyküm sultanen mübîne. Siz böyle yapıp da kafirleri dost edinip de Allah'ın size bir aleyhinizde bir delil mi getirmesini istiyorsunuz? Ne demek bu biliyor musun? Yarın sen bu kafirlerle ortaklığında, onlarla kol kola gezmende, onların adetleriyle yaşamanda, onların kaideleriyle, ilkeleriyle yaşamandan sonra o kafirler dünyada ve ahirette ne azabı hak ediyorsa sen de aynısını hak edeceksin demek. Ayet bu ya. Hadi okuduğum hadisleri beğenmiyorsunuz hadi. Hadi. Hadi bunu da inkar edin bakayım. Ayet bu, ayet. Hadi bunu da inkar edin. Nisa suresinden bir ayet. Hadi bunu da inkar edin. Hani hadis beğendiremiyoruz ya sizlere. He. Eğer kafirlerle iyi anlaşıyorsan, onlarla iyi bir dostluğun varsa, eğer onlarla iyi bir dostluğun varsa, bu ayette sana gelsin. Beraberlik güdebiliyorsan bak bu ayette sana geliyor o zaman. Estağfirullah. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودَ وَلَنْ نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Bu Yahudiler ve Hristiyanlar onların dinine uymadığın sürece asla senden razı olmazlar. Senden kafirler razıysa bu Yahudiler, bu Hristiyanlar yahut da onların uşakları senden razıysa, seni şakşaklıyorlarsa ayet diyor ki demek ki onların dinine uydun demektir. Onların dinine uydun, ayet bu. Bakara suresi 120. ayet. Kul inne hudallahi huvel huda. Bil ki, de ki Allah'ın yolu hakiki tek yoldur. Ve le inittebe'te ehvâehum. Bak şimdi geliyor. Ve le inittebe'te ehvâehum ba'dellezî câeke minel ilm. Sana ilim geldikten sonra, Sen onların heva ve heveslerine uyarsan, ilim geldikten sonra demek ne? İslam'ı sana kavuştuktan sonra, Müslümanlıktan sonra, İslam'ın ahkamından sonra sen o kafirlerin, onların havalarına, onların isteklerine, arzularına uyarsan, onlara tabi olursan, onlara itaat edersen, مَا لَكَ مِنَ اللّٰهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. Allah sana hiçbir şekilde ne yardım eder ne koltuk çıkar. Ayet var. Eğer ki kafirlere uyarsan, eğer ki kafirlerin heva ve heveslerine uyarsan Allah'ın yardımı gelmeyecek diyor. Ama biz her akşam yatsıdan sonra Âmener Resulü'yü okuyoruz değil mi? Hepiniz ezbere biliyorsunuz. Çocukluktan beri camilerde mutlak okunan sure. Bakara suresinin son iki ayeti. Ne diyoruz en son tığ durağından sonra? Ente mevlâne fensurna alel kavmil, kafirlere karşı ey Mevlamız, sen bizim Rabbimizsin, Mevlamızsın, kafirlere karşı bize yardım eyle diyoruz. Nerede yardım? Niye gelmiyor yardım? Anladın mı şimdi? Her akşam diyoruz ki ya Rabbi yardım et bize. Ama diyor ki sen bu kafirlerin dinine uyarsan sana yardım gelmez. Bırak şu kafirlere tabi olmayı. Bırak onların adetleriyle yaşamayı. Kafirleri dost edinmeyin ya. Onların alametleriyle yaşamayın. Kafirlerle iş kurabilirsiniz. Kafirlerle alışveriş yapabilirsiniz. Kafirlerle yolculuğa çıkabilirsiniz. Aynı sofrada yemek yiyebilirsiniz. Helal olmak kaydıyla. Nasıl iş kurabilirsin? Nasıl yolculuğa çıkabilirsin? İslam'ın hakimiyetiyle çıkabilirsin. Ticaret mi yapacağız? Faize bulaşmayacaksın. Helal alıp helal satacağız. Buna gel ortak ol. Sorun yok. Ama yok kredi çekeceğim ben. Defol git o zaman. Defol git. Defol git. Soframızda yemek yiyelim, yiyelim. Güzel bir tavuk pişirip yiyelim. Bir kuzu keselim yiyelim. Ehli kitabın kestiği yenilir, yiyelim. Yok domuz eti yiyelim, defol git soframdan. Şarap içelim, defol git buradan. Helal olduğu sürece birlikte olabiliriz. İslam'ın kuvveti altında olabiliriz. Allah öyle bir kitap indirmiş ki bize, doğduğun günden öldüğün ana kadar, hayatının bir gün içerisinde tuvaletinden yatağına, yatağından yemeğine, alışverişine, evlenmene, boşanmana, yönetimine kadar karışacak, düzenleyecek bir kitap indirdi bize. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem 23 sene sen böyle kafirlere oyuncak ol, onların adetleriyle yaşa diye mi bu vahyi bekledi? Bunun için mi savaştı Muhammed Mustafa ya? Bunun için mi memleketini bıraktı gitti ya?
Bir zaman gelsin de ümmetim faize bulaşsın, kafir adetlerine bulaşsın, içkiye bulaşsın, kumara bulaşsın diye mi çekti bu kahrı? Üzmeyin Muhammed Mustafa'yı. Üzmeyin Muhammed Mustafa'yı, üzmeyin. Vallahi altından kalkamazsınız. Altından kalkamazsınız. Başka bir ayet-i kerimede de şöyle buyuruyor Rabbimiz. Ya eyyühellezine amenu. Bak bir daha sana sesleniyor ha. Ey caminin içindekiler. Ey Müslümanlar. Kilisedekilere seslenmiyor. Hahamlara seslenmiyor. Yahudilere seslenmiyor. Bak ey müminler diyor. Ey müminler. La tettehizul yehude ve nesara evliya. Yahudileri ve Hristiyanları dost edinmeyin. Ey müminler! Yahudileri ve Hristiyanları dost edinmeyin. Ba'duhum evliyâ'u ba'd. Onların bazısı bazılarına dosttur zaten. Bak ayetlerin mucizelerini görsenize ya. Haberleri düşünün. Seyrettiğiniz haberleri düşünün. İslam'a saldırı olacağı zaman Amerika'sı, Avrupa'sı, Rusya'sı hepsi birleşip saldırmıyorlar mı? İsrail'i de katılıyor bunun içine. Bak ne diyor? Ba'duhum evliyâ'u ba'd. Onların bazısı bazısına dosttur. Onlar isterlerse bir araya gelirler. İslam'a düşmanlık ederler. Haçlı ordularını okumadınız mı ya? Haçlı ordularını. Ne demek Haçlı orduları? İşte bazısı bazısına dost oldu. Müslümanlara saldırdılar. Onlar bazıları bazılarına dosttur. Ama وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ, sizden bazılarınız onlara meylederse, onlarla birlikte olursa فَاِنَّهُ مِنْهُمْ, o onlardan olur. Açık tehditler var ya. Bu Kur'an'ı okumuyorsunuz mu arkadaş ya? Şu Kur'an'ın ayetlerini niye konuşmuyoruz biz ya? Kafirleri dost edinirsen diyor Allah, onlardan olursun diyor. Ne demek onlardan olursun demek? Yani ahirette onların göreceği muameleyi görürsün. Onların göreceği muameleyi görürsün. Ya tehdit ediyor Allah bizi ya. Anladınız mı derdimi? Kafirleri dost edinmeyin. Kafirleri dost edinenleri de dost edinmeyin. Hayatı boyunca İslam'a düşmanlık etmiş, başörtüsüne, ezana, camiye, hocaya, hacıya, sakala, sarığa, cübbeye düşmanlık etmiş adamları dost edinmeyin. Onları dost edinenleri de edinmeyin. Allah fırsat vermesin.